Merhaba sevgili arkadaşlar. Küresel Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta harika bir tarif yapacağız. Ben çok heyecanlıyım, çünkü bu tarif gerçekten nefis. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 adet patlıcan, 2 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 2 su bardağı bulgur, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı sıcak su. Malzemelerimiz hazır ise haydi şimdi başlayalım. Birinci patlıcanları soyarak küçük küçük doğrayalım ve tuzlu suda 15-20 dakika kadar bekletelim. İkinci soğanı yemeklik doğrayalım ve pembeleşene kadar sıvı yağda kavuralım. Üçüncü biberleri doğradıktan sonra tencereye ekleyelim ve soğanla birlikte kavurmaya başlayalım. Dördüncü patlıcanların suyunu süzelim, tencereye ekleyerek 3-4 dakika daha kavurmaya devam edelim. Beşinci ardından küçük küçük doğranmış domatesleri ekleyelim ve karıştıralım. Altıncı salçamızı da ekleyerek son kez karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatarak orta ateşte yaklaşık 3-4 dakika sebzeler pişene kadar bekleyelim. Yedinci pişen sebzelerin üzerine yıkayıp suyunu süzdüğünüz bulgurları ekleyip karıştıralım. Sekizinci tuzu ve sıcak suyu da ilave ederek karıştıralım. Pilavın üzerine örtecek kadar su yeterli olacaktır. 9. Tencerenin kapağını kapatarak kaynayana kadar önce yüksek ateşte daha sonra kısık ateşte bulgurlar şişip yumuşayana kadar pişirelim. Pilavın suyu yetersiz gelip tencerenin tabanına yapışmaması için ara sıra kontrol etmeyi unutmayın. 10. Suyu azalmış ancak hala pişmemiş ise bir miktar daha sıcak su ekleyebilirsiniz. 11. Pilav suyunu çekip göz göz olduktan sonra ocağı kapatalım. Daha sonra kapağın altına kağıt havlu sererek 15 dakika kadar demlendirelim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.